Değerli basın mensupları, bundan otuz üç yıl önce hain bir suikastle yitirdiğimiz Çağdaş Türkiye idealinin savunucusu, savunucusu Profesör Doktor Muammer Aksoy'u dün bir kez daha andık. Rahmetli Aksoy yıllar önce Devlet Hukukla Yaşar başlıklı yazısında sınırsız hakimiyet kime ait olursa olsun ve kimin tarafından kullanılırsa kullanılsın istibdat ve zulme götürür demişti. Hukuk ve adalet devletin temel direğidir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denen ucube yönetim devletin temel direğini hızla çökme noktasına sürüklüyor. İşte biz bu nedenle ucube tek kişilik rejim devletimiz için artık bir beka sorunudur diyoruz. Sözde bu sistem sayesinde hızlı karar alınacaktı. Ama bu ucube rejimde bıraktık hızlı karar almayı, hükümet doğru düzgün karar alamaz hale geldi. Hatasız, eksiksiz bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlanamıyor. Bir rektör atamasını bile doğru düzgün yapamıyorlar. Seçim kaybedeceğimi bilsem de yapmam diye büyük laflar edip sonra da seçimi kaybedeceğini anlayınca tükürdüklerini yalamak zorunda kalanlar E Y T düzenlemesini yaptık, yapacağız diyerek mağdurları aylarca beklettiler. Sonunda da meclise bir düzenleme sundular. Ama bu düzenleme de evlere şenlik. iki milyondan fazla E Y T'li Mart'ta emeklilik beklerken ancak yarısının bu düzenlemeden yararlanabileceği anlaşılıyor. Emeklilikte yaşa takılan mağdurlar gitti, prim gün sayısı mağdurları geldi. Sözünüzü yerine getirin. E Y T'yi bitiriyoruz deyip E P T mağduru yaratmayın. İnsanları emeklilikte prime takmayın. Vatandaşlarımızın haklarını tam olarak verin. Ya nasıl olsa ödemeleri siz yapmayacaksınız. Parayı biz vereceğiz. Hep söylüyoruz. Bütçe bir tercih meselesidir. Bizim tercihimiz yandaş, yan, yandaştan yana değildir. Hep milletimizden, hep mağdurdan yana olacaktır. Bu ucube sistem millete daha fazla refah vaat etti ama olan refahı da alıp götürdü. Milli gelirimiz bu rejimin düğmesine basıldığında dokuz yüz elli sekiz milyar dolardı. Bugün sekiz yüz kırk milyar dolara düştü. Bu ucube sistem o hal şartlarında mühürsüz oylarla yapılan ve yüzde elliden biraz fazla oyla kabul edilerek milleti ortadan ikiye bölen yalan ve dolanın başrolde olduğu bir referandumla kabul edildi. Erdoğan iki bin on yedide referandum öncesinde Cumhurbaşkanı'nın meclisi fesih yetkisi yok demişti. Şimdi aynı Erdoğan on dört Mayıs'ta seçim için yetkisini kullanacağını söylüyor. Hangi yetkisini? Adına fesih demeden tek kişinin kararıyla koskoca meclisi seçime götürme yetkisini. iki bin on yedide tarihin en düşük oy oranıyla kabul edilen mevcut anayasa değişikliğinde Cumhurbaşkanı'nın ancak iki dönem seçilebileceği hükmünü değiştirmediler. O dönemde Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan Erdoğan'ın bu hükme tabi olmayacağını, yapılan değişikliğin mevcut dönemi kapsamayacağını, bir dönem sonra uygulanmaya başlayacağını millete söyleyen herhangi bir geçici maddeyi bu anayasa değişikliğinin içine koymadılar. Peki sarayın anayasa uleması ne yaptı? Anayasanın yüz on altıncı maddesine Cumhurbaşkanı'nın ikinci dönemi Döneminde meclis tarafından seçilen seçimlerin yenilenmesine karar verilmesi halinde Cumhurbaşkanı bir defa daha aday olabilir diye açıkça yazdı. Kim yenileyecekmiş? Meclis tarafından karar verilecek. Yani kendi ifadeleriyle bu kronometreyi sıfırlamanın tek bir yolu var. O da seçimin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yenilenmesi. O halde izlenecek yol bellidir, açıktır. Hodri meydan. Partiniz meclise milletvekili genel seçimini ve Cumhurbaşkanlığı seçimini altı Nisan'dan önceki son pazar olan iki Nisan iki bin yirmi üç günü yapmak için teklif getirsin, biz de destekleyelim. Hukukun dolambaçlı yollarından medet ummayın. Mağdur yaratmaya kalkmayın. Kaybedeceğinizi anladığınız seçimden kaçmanın yollarını aramayın. Kendi çıkarttığınız anayasaya uyun. Ağız tadıyla yarışalım. Milletin mihenk taşına hep beraber vurulalım. Ak koyun kara koyun belli olsun. Erdoğan'ı milletimizin oylarıyla evine göndermenin bir keyfini yaşayalım. Değerli basın mensupları, seçimler yaklaşırken saray milli iradeyi hiçe sayarak Millet İttifakı'nın belediyelerine çökme operasyonlarını yürütüyor. Bir yandan da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dokunulmazlık kaldırma süreci işletiyor. Tuhaf bir dokunulmazlık kaldırma süreci. Eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in başkentin göbeğinde güpegündüz katledilmesi olayına karışan milletvekilinin dokunulmazlığının kaldırılmasına dair herhangi bir talep yok. İçişleri Bakanı'nın söylediği mafyanın on bin dolar maaşa bağladığı milletvekilinden, onun dosyalarından bir haber yok. Borsa İstanbul'daki milyonlarca dolarlık rüşvet ağında ismi geçen kendi milletvekillerinin dokunulmazlığının kaldırılması, kaldırılmasına dair herhangi bir dosya yok. FETÖ borsalarına karışan milletvekillerine ait bir dosya yok. Bunların hiçbiri hakkında bir dokunulmazlık süreci işlemiyor. Ama iki bine yakın dokunulmazlık dosyası içinden Millet İttifakı'na mensup iki milletvekilinin dosyası çekiliyor. Dokunulmazlıklarının hızla kaldırılması için düğmeye basılıyor. Bizim milletvekilimiz ne yapmış? Cinayet mi işlemiş? Haram mı yemiş? Rüşvet mi almış? Mafyadan on bin dolar mı almış? Hayır. Ya ne yapmış? Mahkemenin belediye başkanımıza yaptığı haksızlığa isyan etmiş. Siz elinizden geleni ardınıza koymayın. Biz hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet demekten hiç korkmayacağız. Milletimiz sizin ne yaptığını, ne yaptığınızı görüyor. Notunuzu veriyor. Tasdiknamenizi elinize tutuşturmak için artık dört gözle sandığı bekliyor. Değerli basın mensupları, ucube rejim ülkede hukuku ve adaleti yok edince hırsıza, yolsuza, arsıza gün doğdu. İşte daha dün yolsuzluk algı endeksinin iki bin yirmi iki yılı sonuçları açıklandı. Türkiye'nin yolsuzluk algı endeksindeki yeri son dokuz yılda kırk sekiz sıra birden kötüleşmiş. Yolsuzlukta dünyada yüz seksen ülke arasında yüz birinci sıraya düşmüşüz. Ekvador, Sri Lanka, Panama gibi ülkelerle sıralamada aynı yeri paylaşıyoruz. Bunca haksızlığa, hukuksuzluğa, yolsuzluğa millet ses çıkarmasın diye, yaptıklarının hesabı sorulmasın diye bir yandan büyük bir hızla ceberrutlaşıyorlar. Milletin gülümsemesini çalıyorlar. Saray, Türkiye'yi Dünya Mutluluk Endeksinde dokuz yılda otuz beş sıra geriletti. Bu endekste yüz altmış üç ülke arasında yüz kırk beşinci sıradayız. Ucube saray rejiminde dünyada ne kadar endeks, ne kadar sıralama varsa hepsinde dibi gördük. Bu yapılanlar bu millete hak mıdır? Bu yönetim bu millete hak mıdır? Reva mıdır? seksen beş milyonun bileklerine bir Pranga gibi takıldı bu ucube rejim. Tek kişi sarayın başı. Aldığı ipe sapa gelmez ekonomik kararlarla vatandaşlarımızı eziyor. Saray hükümeti ülkemizde çalışanların yarısından fazlasını asgari ücrete mahkum etti. Ondan sonra geçtiğimiz Aralık ayında arttırdıkları asgari, asgari ücret bu yılın ilk ayında, yani tek bir ayda enflasyon karşısında eridi gitti. Açlık sınırının altına düştü. Evladına bir parça et yedirebilmek için insanlar gün doğmadan kuyruklara giriyor. Türkiye'de besiciliği, besi, besiciyi bitirdiler. Marketlere getirdikleri zam yasağına rağmen sütün litresi raflarda otuz liraya gidiyor. Hatta bazı markalarda otuz lirayı da aşmış, kırk liraya koşuyor. Normal bir yoğurdun kilosu otuz liradan başlıyor, kırk beş elli liraya kadar çıkıyor. Peynirin fiyatı etle yarışıyor. Bir kilo değil, kahvaltıya bir kalıp peynir alıyorsunuz, kasada yüz yirmi lirayı bırakıyorsunuz. Peynir ekmek bile bu iktidarın döneminde, Cumhur İttifakı'nın döneminde, saray rejiminde artık lüks oldu. Faiz sebep enflasyon netice safsatası peşinde koştular, enflasyonu azdırdılar. Nasımıza uymaz dedikleri faiz ödemeleri de katlandı. Faizciler ihya oldu. Sadece geçen yıl bütçeden bir avuç faizciye ödedikleri para on dokuz milyar dolar. Devri hükümetlerinde milletten alıp faiz lobilerine aktardıkları para beş yüz otuz iki milyar beş yüz yirmi dokuz milyon dolar. Vatandaşın kesesinden faizcilerin kasasına boru döşediler. Her ay iki milyar iki yüz on dokuz milyon dolar, her Allah'ın günü yetmiş iki milyon dokuz yüz kırk dokuz bin doları, her saat üç milyon otuz dokuz bin doları milletin cebinden aldılar, faiz lobilerine verdiler. Şimdilerde Nebati bakanları çıkmış, ödediğimiz faize bakmayın, milli gelire oranına bakın diyor. E bakıyoruz. Milletin hazinesinin, maliyesinin başına atadıkları bakanın hesabıyla son bir yılda faiz harcamalarının milli gelire, bütçe harcamalarına ve vergi oranlarına oranı ona göre güya azalmış. Keşke doğru olsa ama külliyen yanlış. Bütçede görünen faiz harcamalarına, kur korumalı mevduat hesaplarına devletin hazinesinden ödediği ama sarayın adına faiz demeden verdiği faizi eklersek Nebati Bakan'ın hike- anlattığı hikaye tamamen yalan oluyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa alayım.
A T V'nin sorusu şöyle. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemediğini ve bunu üstü kapalı mesajlarla sürekli gündeme getirdiğine dair laflar dolaşıyor. Bugün de grup toplantısında kimse merak etmesin, İYİ Parti burada dedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İYİ Parti'ye rağmen aday olabilecek mi?
Evet, kimse merak etmesin. Cumhuriyet Halk Partisi de burada, Deva Partisi de burada, Demokrat Parti de burada, Gelecek Partisi de burada, İYİ Parti de burada, Saadet Partisi de burada. En önemlisi de millet burada. Millet İttifakı'nın adayına liderler karar verecek ve Millet İttifakı'nın adayı Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak.
Efendim bir soru da Ulusal Kanal tarafından yönlendirildi. Ulusal Kanal'ın sorusu da şöyle. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Altılı Masa'nın ortak politikalar mutabakat metni için Avrupa görecek, aferin Türkiye diyecek ifadesini kullandı. Bu ifadeye ilişkin sizin bir yorumunuz olacak mı?
Az bile söylemiş, ülkemizi demokrasiye, hukukun üstünlüğüne, ifade özgürlüğüne kavuşturmak amacıyla Hazırladığımız bu program tüm dünyaya örnek olacaktır.
Efendim Fox T V tarafından yönlendirilen sorular var. Fox T V'nin ilk sorusu şöyle. AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, muhalefetin açıkladığı ortak politikalar mutabakat metni için kayyumu kaldıracağız, belediyelere özerklik vereceğiz diyerek H D P'ye selam veriyorlar. O hal kararnamelerini iptal edeceğiz diye P K K ve FETÖ'cülere selam veriyorlar. F otuz beş projesine geri döneceğiz diyerek bilinçli ve sistematik Türkiye düşmanlığı yapanlara selam veriyorlar dedi. Millet İttifakı'nı milletin kazanımlarını yağmalamaya talipler diye de eleştirdi. Ayrıca C H P lideri Kılıçdaroğlu'na da madem Bay Kemal ifadesini çok sevdin, bundan sonra kullanacağın yeni sloganı da vereyim. Bay Bay Kemal diye seslendi. Erdoğan'ın açıklamalarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir kere her şeyden önce şunu ifade edeyim. Biz milletimiz dışında kimseye selam vermeyiz. Askerimizin başına çuval geçirildiğinde nota verin diyenlere ne notası, müzik notası mı diyenlerin, teröristler karşısında Süleyman Şah Türbesi'ni sırtlayıp vatan toprağından kaçıranların, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın aptal olma diye yazdığı mektubu yüzüne çarpamayanların, askerlerimiz şey, askerlerimizi şehit edenlerin kapısında hem de kronometre tutturarak bekletilenlerin bize kime selam vereceğimizi söylemek haddi değildir. Biz milletin iradesine selam veririz. Siz dördünüz ne zaman bir araya geldiğinizde milletin başına açtığınız dertlere deva olacak bir çözüm planı hazırladınız? Nerede sizin çözüm planınız? Bizimle laf yarıştırmayı bırakın. Hedef, politika, proje, program yarıştırın. On parmağınızda on kara bize sürmeye kalkıyorsunuz. Milletin parasını pul ettiniz. Gelirini düşürdünüz. Hayat pahalılığına ezdirdiniz. Verdiğiniz hiçbir sözü tutmadınız. Esas milletin kazanımlarını yağmalayan sizsiniz. Bu beceriksiz, liyakatsiz kadrolara milletimiz yerli ve milli bir cevap mutlaka verecek. Kendi halini görmeyip gülene sandıkta güle güle diyecektir. Var mı başka soru? Peki, teşekkür ediyorum arkadaşlar.